Veriyoruz. Müslümanlarla sayım yapıyoruz da.
Neylerle?
Elmalı ahalisini sayıyoruz abi.
İmam.
Sıralama yapacağız.
Neylerle?
Nasılsın, iyisin?
Şükür. Aynı devam ediyoruz. Neredesin sen?
Şırnak.
Ne yapıyorsun?
Sen şuna
Devam.
İyi değil mi?
Evet.
Sen neymişsin?
Neyse.
İyi.
Nerelerdesin?
Aydın.
Bu Aydın'da zaten yıllardır Aydın'da. Başka bir yerde değil.
Yok. Aydın'da her gün cumalar değil mi?
Evet, olmadı da olacak işte. 18 sene.
Dua ediyorum şark dönüşü ben oralara yollamasınlar.
Allah kabul etsin torun.
Bir de orada yanmayak abi.
Erhanlar mı?
55-50 derecede yaşıyor.
Şırnak.
Erhanlar.
Şırnak'ta kaç derece?
Silopi öyle abi.
Tamam biraz oraya diyor fabrikalı ofislere çıkıyor.
Tamam gel oraya işte.
Ya Aydın'da sıcak sanki şöyle.
Alışıyorsun ya. Orada en azından hani rahat olarak 55 derecede yaş. Eksi Silopi de rahat oluyor.
Silopi iş yok.
He.
Aydın'da çok.
Aydın'da iş yok.
Tabii baksana.
Doğu görevi daha
Yok Silopi falan eskisi gibi değil.
Köpeğin tekine bak.
Eski hikayeler yok ya şimdi orada rahat.
Ben bazı kim ya? Bazı kim?
Kuşlar baksana kamerayı görüyor musun?
Ben de tanıyorum. Ama şey İbrahim tanıyamadım.
Kim? Bunun kardeşi.
Ben ufak basbayağı yaşlanan adam babadan aynı.
Nasıl tanıyorsun?
Anayla babadan olma.
Valla.
He?
Oğlum senden büyük mü?
Olabilir. Ben senden de genç gözüküyorum.
Olabilir, sen benden gençsin. Aramızda 15 yaş var aramızda.
Yok sen de abart he.
He, ne abartı kaç 8.
Hüseyin'den kaç yaş büyüksün? E tamam Hüseyin'le ben aynı yaştayım. Nasıl oluyorsun?
İşte o ne fark eder? Ha 15 ha 8 yani.
Ağabey sen benim.
Ben tanımadım lan çocuğu.
Büyüyeceğim ben aralara koyayım. Ben bir ufak birader ya Bayburt'ta.
Ne?
Evet.
İmam mısın?
Yok yurtta hoca.
Ha. Hoca.
Evet. Cemaat bir de.
Oy.
Aydın merkezde mi?
Merkez dediği zaman bir sene oldu şey Aydın Tekin.
İlçesinin.
İki tane ses var zaten.
Yok ki ilçesinin altında.
Dem Arif abi ben bilmedim.
Yani bizim köy Bayburt'ta olsa üç olur.
Ben bilmedim dedi. <laughs> Trabzon'a doğru dedi. İki tane şey dedi. Ben de zannettim Trabzon
Trabzon'un ilçesini bilen yoktur. Aydın Tepe
bir de Mersin neydi lan? Demiröz, ha. Ben de zannettim Trabzon tarafına doğru iki tane ilçe var. O ikisine bile yok. Bayburt'un toplam iki tane ilçesi var. Mersin'den
Ben
Bir de Demiröz. Değil mi? Şeyde şeyin Ahmet amcanın oğlu. Şöyle
Ne güzel bu. Gördüğün gibi. Sana neyse.
Oldu.
Anladın mı?
Ne tanıyacak seni daha?
Anladım.
Nasıl tanıyacak? Ulan tanıyacak lan. Kim tanıyacak lan burada de bana.
Yalan mı oldu?
Ha, tamam.
Bulamadım.
Öyle değil canım, oraya kadar
Bunu tanırsan mı?
O kadar ekmek taşıyor.
Tanırsan. Ha, eninden bir bak.
Şöyle geldim mi işte daha şeye yukarı vurdum mu, Akarcan'a yukarı vurdum mu? Nereye çıkıyorsun orada?
Öyle bir şey anlattı ki geldim maharzana yukarı nereye çıkayım?
O var Orhan'ın babası değil mi?
He, Orhan abinin babası.
He, Gözenin başında. Bizim yer.
Kimin gözesi var orada?
Akarcan gözü var.
Ha, kimin?
Çayın kıyında da çayın kıyında.
Tamam işte Hakan
Sayın Müdür, kimin yeri var?
Temelin gözesi, temel.
başında Temel'in oğlu, Temel. Şimdi yaş, tatlı bir yaş.
Bir de görmüyorlar seni da.
Yok.
Şimdi biz gel her sene gel.
Uzun zamandır da
Hadi iyi günler.
Sağ olasın.
hadi görmüyor ya.
Orhan nerede?
O gelmedi herhalde.
Şimdi seni uzun zamandır seni görmüyor adam.
Oğlum.
Gene Mehmet'i görmüştür arada. Yok aynı.
Allah kabul etsin.
Sağ olasın, sağ ol. Ben de.
Onu dayım diyor ki beni götür tıraş ettir ya. Pintilik yapmasın.
Ters kulak.
Dayımın parasını üretmiş ya.
Şöyle yavaş Köyde berber var mı?
Zarf abi de çalışıyor.
Ne buradaki ev mi yani?
Ha. Villa yapıyorum buraya.
Ay bununla baksana şu göze buraya para harcamış göze bak.
Bu ama bir tane şey var orada Ayşe ablanın var.
He.
Saçlar mı?
Evet.
Güzel.
Şey, yani bu Cedemenciliğin alımını.
Şey bilmiyorum.
Uşak olup beraber birbirini
Bilmiyorum.
Mustafa'yı şeyden, üniversitede falan köyden tanıyorlar mı Zokir'den falan gibi. Üniversitedeyken de Erzurum'da okuyordu edebiyatta. Suriye'ye geçti.
O yok yok elleme çekiyor seni.
Abi bir gün bir baktım.
Ellerini harcamasın.
Yani kızından gelir ama köy Fen Edebiyat Fakültesi'nin bir numarası.
Sesleri kaydeder vallahi.
Bilmiyor. Kaydedin mi?
Onda konuşsan gene kaydeder.
Hakikaten mi sen? O zaman
500 lira verirsen silerim yok sesini.
senin ifşaların da anlat.
Anlat ulan. Bizim neyimiz o neyimiz o neyimiz.
Onun da değil.
Sen Bursa'dasın değil mi?
Hemen mesela
Tamam burayı anlatmıyorum. Adamın özel hayatı.
Ha burada da
KVKK kanuna göre
burada nerede? Ahırın tarafını mı yapacağım, üst tarafını mı?
Yok yok şey ya böyle
Ya ufak bir şey yapıyorlar ya.
koridor var balkona çıkan. Orayı kapıyı mapıyı söküp de tuvalet banyo içeriye alıyor içine alıyor.
Zaten aşağıda da yeri var adamın da yapacak oraya.
O köydeki evde tuvalet balkonda ya kışın suyunu doldurup şöyle içeriye alıyor. Öne bak öne öne. Tepkiye bak.
Kimi değil mi?
Ağzını bağladı, yardım sağladı. Zaten gelmedi, hadi biz gidelim. Buradan siz nereler çekeceğiz köy?
Öyle ufak dolanır gideriz ya.
Nereye dolanacağız?
İsa'yı bulsa gelmeden olmaz dolgusuz.
Ya akşam gelir.
İsa nerede?
Rize.
Nerede Rize'de?
Dedik çıkak köyde kılak Cuma'yı.
Şey gitti şu an gelenler için pazar günü gelecek.
Kaç gün buradasın?
İstanbul'da mısın? İstanbul'da nerede?
Cumartesine temizlik işini ayarlayın da bunları da çalıştırak ya.
Hangi zaman? Yarın mı? Yarın ben doluyum köylü.
<laughs>
Oğlum böyle bir şey zaman ayarlarsak ben kurbanda da geldim. Aynı kurbanda geldiğim şeyde Muhtar bağırdı.
Allah kabul edin yaşa.
Amin amin.
Sağ olasın sayılır. Muhtar bağırdı ki şey için mezarlığın temizlik. Kardeşim herkes otomotiv tabii yapak gitmesinde de boş zamanımız var çünkü köylü. Herkes otomotiv biçmiş tarlada bahçede beğenir. Ne diyecek şimdi nasıl geçsin? Sonra şimdi biçmiş balya olmuş, balyalar gelecek de ne diyecek şimdi durum
Balya dediğim bir gün bekler.
Beklemiyor adam.
Orası 20 senedir bekler.
Ne belli ölenleri gömüyor. Sanki yemiyor.
Efendim?
Bugün mü? Karışık bizim işler ya.
Ya ne çalışıyoruz ya? Sen hemen acil mi lazım?
Bak burası. Nerede burası Patos?
Atarız ya.
Yok.
Yok yok, şeyde firmada.
Selam.
Ha. Nerede vurursun Patos'u? Dayıngil'in iş mi? Tamam biz gelip
Kayış aldık da bize dök takak da götürek vurak. Recep kardeş.
Patos'u çekeriz ama çalışmayız, öyle bir şey yok.
Evet.
İçecekler Recep abi gelirsin.
Olmaz ya, tuzlanmadan her şey olmuyor.
<laughs> Ama o kadar vurduk ki yeter değil mi?
Merhaba delikanlı. Ne haber? Senin adın ne?
Su yeri var.
Nasıl? Kuzuları otaran sen miydin la? O kuzuların peşine giden oğlan sen miydin 2-3 sene önce? O dedenle beraber İsmail'in çağırdı.
Sen
İşte
köyde misin? Yukarıda mı?
Yukarıda.
İğneyi buldum.
سبحان الله والحمد لله
Yeni lan.
Ha şimdi ya.
ولا
Vallahi yeni kalkmışım.
Kaç gün sonra geleceğiz ya.
إله إلا الله والله أكبر.
O İsa Rize'ye gitti. Gelsin bakalım.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي
Haber ederim.
Patusunu daha bulamazsın Muhammed seç.
العظيم.
He, Fatus kaçta vurursunuz la Fatus'u?
5, 5, 5,5, 6 arada vuracağım.
Rüzgar var.
Gece 5'te.
Rüzgarı ayarla da boğulmayasın
Ay ne var da giden rüzgarı kesin.
Kaç var?
Şey ya 4 parça kim o köy çok değil.
Tamam biz
Patos bulamıyor okula anasını satayım.
ya şimdi Fatus yok mu?
وهو العلي العظيم ذو الجلال
Hiç şu an köyde patos değil.
Eken yok ki patos olsun.
والكمال. سبحان
Eken yok, patosu yok, hazır
Öyleyse hazır parayı bir kamyon alır gelir oğlum.
الله.
Bir tossun ona, bir tossun öteki o zaman bir sene var. Bakayım elinin arkasına bakayım. Bana
Değil mi?
سبحان الكريم
Yok.
والحمد لله.
Daha dur. 10'unda buradayım.
Ha, zamanında gelmedim gireceğim. Önüne malın sırasına ver.
Dedim ona ki ertele.
Ertele bile dedi.
رب العالمين
Bir gün geldi mi giderdi.
Tamam sıran gelmeden bir sıra daha gidelim.
تعالى شأنه.
Onu da dedim.
Ya ne bunlar bir resim çekecek malları götürecekler ya yollamasam da mal.
الله أكبر.
Ne bu anlamaz, bu anlamaz
Ya oğlum sen
Ya hiç
maldan.
neden bahsediyorsun ya?
olmazsa, Veysel hiç olmazsa seni de çay içerler şeyde.
Bir kendin anlıyorsun bu işlerden zaten.
Bunu da mı yapamazlar?
La boktan yani şimdi bu köyün %90'ından iyi çobanlık yaparım ben.
الله أكبر.
Haberin var mı?
لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
12 senesi. Tüm hayatında çobanlık yapmış birisi. İki tane kuzuyu vermiş, Kenan abi ne avradı döndürmüş gelmiş.
10 senenin üstüne köye gelmişsin burada konuşuyorsun.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء
Tek çobanlık yapacaksan 500 lira.
Gel bir şey diyeceğim az gel.
قدير.
Gel gel bir şey diyeceğim.
سبحان ربي العلي
Gel burada diyebilirsin.
İneklerle beraber otlayacak halimiz yok Veysel.
الأعلى.
İneklerle beraber otlayacak halimiz yok.
Gel mesela Mehmet malda ya. Sen gidersen yanına çay içmeye çekip geleceksin. Sen de malınla uğraşamazsın.
Ha, malın peşine sürekli gidiyorsun.
Ben uğraşan vermiyor.
Ne mermisi oğlum?
Ya çok yeni varsa da yani. Ya gideceksin.
Mermi yok, ben silah bile taşımıyorum ancak.
Canım üzerinde yok.
Yok taşımıyorum, araba da yok, yaya geldim.
Şöyle araba ne diyor? Topa topa gezip gelmezsin sen.
Sende var mı bir tane?
Var mı?
Tamam gidelim çekelim.
Şikayet edin bunları yani.
İyi. İstediğin kadar oğlum. Ruhsatlı silahım var benim. Sen istesen vururum yani. Hiçbir şey yok.
Anca bu.
Vuracağım da mermiye yazdım.
Varsa yüreğin.
<laughs> Mermi kaç kuruş ne? Oran bir mermi olacak. Telefon mermi.
Bana Silopi'den bir tane adam yollarım onu.
Bunlar güzel konuşuyor.
Mereyin komple bir molotofa bakır ya. Neden bahsediyorsun siz?
Şapkan var.
Ha burada medrese mi? Ha burada medrese mi? Ne var?
Medrese üst katta. Aradan çıkmış.
Burada 50 tane kaldı ya.
Bir zaman var bizimkiler balıklar. Elden burada kalırdı ya bir tane girişinde. Vallahi ne işmişse yanmış.
Burada var.
Ben buradan gidirdim. Ulan buradan bir bakıyor.
İki bayan yok da çay içiyor. Sarı Yavuz'un liderin dibine.
Tamam ama benim
Sen sırta gel de sırttan çek.
Kaldı
Köy mü deriz? Kaç para kazansın da bu işi?
çekemiyorsa tutan çekiyormuş değil mi?
O çekiyor o şu an kayıtta.
Kazak yok gidiyorsun.
Çekebiliyor. Mehmet geçen Facebook kaç trilyon atmış mesela?
Boş çeksin, önemli değil ya.
Kaç trilyon?
Kaç trilyon attılar?
15.
15 trilyon mu 15 TL mi?
Kaydı al, boşlukları silersin.
15 TL'si yok, ne trilyon?
Allahümme salli ala seyyidina.
Ne trilyon?
Kameracılar merhaba, kameracılar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hayrola, bu ne?
Bu da sağdan gel, soldan gel,
Oradan bir selam yolla. Peki.
Selam olsun, vatandaş olsun.
Cumanız mübarek olsun diye bir mesaj.
Cumanız mübarek olsun.
Allah kabul etsin gençler.
Olsun. Seninki de mübarek. Güzel mi hocam? Kamera mi?
Kamerada buradan görüntü yok.
Vardır var. Görüntü alır.
Görüntüse de yönden burada yok.
İyi misin lan? Ne diyeyim?
Ben sen bu işi
Bağlamış. Bağlamışsa motor alın geliyor. Yoksa ben uğraşamam.
Bir şey var.
Sen bir bağla da Mehmet abi. İşte bir vermez.
Yani Ben şey var. Ben yaparım ben şey.
Aşağı uğramıyorum. Burası mı
O ne demek değil mi? Yolun yine o evin yanında.
Niye ölçüyorlar bunu ya?
Bunlar bizim köyün şeyini çekiyorlar, milleti çekiyorlar, köyün sitesinde paylaşıyorlar. Instagram, Facebook'ta.
Bu da 33'lü ama işte bunun
Resimleri, milleti. İşte yani
Tripod.
Ahmet Emre'den işte videoyu göre bakayım. Ahmet Emre var, Ahmet var, Mehmet var. Gelecek nesillere birer tane şey, geçmişi
Ömer Ata fotoğraf alıyor. Ömer abi merhaba. Abi bir iki söz söyle. Ömer abi.
Dönsün bu yana ya.
Abi tarafı. Abi köy kamerası, köy izlenecek her tarafta.
Üstünü giyinsin de ama.
Bizim köyün adına.
Onlar bir giyin.
Sana bir şey söyle. Eskilerden ya.
Hemen de söyler. O ehli dildir. Ne söyleyecek? Ne? Alın geri alın biraz ya. Alın geri şeyi. Sonuna gel. Sadakallah razı
diyeceğiz.
Korkma ya.
Yardımcı olun ya.
Ha. Ama buraya dönen bile. Ha. Orada seni görüyorlar orada.
Sultanbeyli, İstanbul, Bursa her tarafı seni izler yani.
Köyün insanlarına selam gönderebilirsin amcam.
Duymuyor, hiç duymuyor. Sıfır duymuyor.
Dua etsin, dua. Ömer abi dua et, köye dua et.
Köye dua et.
Köye dua et, köye, köye.
Allah rızası kazananlardan etsin. Günahlarınızı affetsin. Ölmüşlerden rahmetler ihsan etsin. Hayırlı evlat adısı göstermesin.
İyi günler dilerim.
Sağ olun.
Valla bu. Bu da bir tane Kemal'in büyük oğlu.
Medet amcayı da alalım.
Ya yeni tanıdım.
İfa. Medet amca sen de bir şeyler söylemek ister misin? Medet amca da duyuyor mu?
Allah'ım İslam'a sahip çıksın.
Allah razı olsun.
Amin.
Cenab-ı Allah bizi İslam'dan ayırmasın.
Amin.
Enden menden.
Bir de Kemal'in yok.
Yok yok bu. Akarcan'a doğru git, Akarcan'a doğru.
Zulüm çalış yapanlara Cenab-ı Allah perişan etsin.
Amin.
Epey zaman uzağım hep oralarda. Bundan sonradan büyümüşler.
Topal İsteğin'in Kenan'ın oğlu.
Kimin?
Topal İsteğin dayı vardı ya rahmetli.
He.
Onun Kenan'ı vardı. Kenan'ın oğlu.
Kenan'ın oğlu ha.
Mehmet.
Ama bak bunu yeri göre ben Kenan'ından yaşamış adamım Allah rızasını kazanır.
Bu da Temel Emin'in oğlu.
Kimin?
Allah kabul etsin.
Buna sor ki gençliğine ne kadar birleşti.
Temel, Temel. Temel'in oğlu, Temel'in.
Öyle mi?
Ha.
Okuyanı sen misin?
Ama soylatlar meydana.
Hepimiz okuduk biz.
Allah razı olsun.
Ziyaret edeceğiz.
Şimdi de
Çoktan göremedim o sizleri ne bileyim.
Sen neysin?
Siması değişmemiş ama
Kenan'ın da
Kenan.
ben yaşam kaybı.
Benim isim Muştafa.
İyi günler.
Mustafa.
Sen neysin?
Baban şimdi.
Ahmet. Ahmet Yılmaz.
Ey Allah.
Kimlerden olduğunu bilir misin?
Evlendim evlendim.
He var.
Kardeşim niye de görev yapıyor?
Her tane kanalına çıktı mı İbrahim Emi'yi buluyoruz.
Şimdi ben Kenan'ın oğlu ya. Ölen amca.
Ha Kenan.
Babam buradalar.
Hoca olanı sen misin?
Hoca olan şeyde Bursa'da.
Görev başında.
Bursa'da.
Bursa'da.
Bir tane de Bayburt'ta var.
Evet, zor şükür Allah'a.
Bayburt'ta kim ama?
Ve hadi senden de Cumanı mübarek olsun diyeyim.
Bayburt'taki şube müdürü.
İyi günler diyeyim.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Herkese hayırlı günler, hayırlı günler.
Sen neredesin? Ne?
Ben Bursa'da.
Bursa'dasın değil mi?
Efendim ben memurdum bu yaşanan süreçlerden sonra ihracı oldum.